Şimdi yavru kedilerinin gelişimleriyle alakalı süreci sizlere anlatmak istiyorum. Anne kedi doğumu yaptıktan sonra direkt zaten anne kedisi çok yorgun düşmüş oluyor ve direkt bir iki hafta hatta 3 hafta da diyebilirim sürekli yavrularıyla birlikte yuvada yatıp uyuyorlar. Anne kedi sadece yuvadan tuvalet eğitimi, yani tuvalet için, işte mama için, bu gibi kendi özel ihtiyaçları için ayrılıyor ve sürekli yuvada böyle uyur halde yavrularıyla birlikte yatar vaziyette oluyor. Ta ki bir aylık olana kadar. Bir aylık olduğu zaman anne kedi artık yavaş yavaş kendini yavrulardan uzaklaştırıyor. Yani şu şekilde yine emziriyor, yine bu şekilde temizliyor, yalıyor, bakımlarını gerçekleştiriyor ama sürekli yuvada yatıp uyumuyor. Artık yuvadan çıkıyor, minderinde, pencerenin önünde, kendine ait başka bir alanda orada bu şekilde vakit geçiriyor. Yavrular da zaten artık yavaş yavaş hareketlenmeye başladıkları için onlar da oyuna başlıyorlar, oynamaya başlıyorlar bir aylıktan sonra. Şimdi ilk bir hafta yavrular hiç duymuyorlar, görmüyorlar. Sadece kokuyla hareket ediyorlar ve memelerini de, yani anne süt emecekleri yeri de kokuyla takip ederekten buluyorlar. Hatta bu süt kokusunu takip ettikleri için daha çok bir haftalıkken bile birbirleriyle süt kavgaları oluyor. Çok sevimli oluyorlar. Bu şekilde ilk bir haftalıkları ne görüyorlar ne duyuyorlar dediğim gibi. Bir haftadan sonra yavaş yavaş seslere duyarlı hale gelmeye başlıyorlar. Ama yine aynı şekilde görme duyuları daha gerçekleşmemiş oluyor. Gözleri 10 günken açılıyor, yani 10 günden sonra. Ve bu tabii yavru kedilerin gelişimine göre de değişiyor. Kimi benim yavrularımdan 9. gün açılan da vardı. Açılmaya başlayan direkt zaten açılmıyor. 9. gün açılmaya başlayan vardı. 12. günde açılmaya başlayan oldu. Bu yavruya göre değişiyor açılma süreci. Ama 10 günden sonra gözleri yavaş yavaş açılmaya başlıyor. Daha sonra 2 haftalıkken kendi aralarında yavaş yavaş böyle sevimli sevimli böyle dönmeler, oynamalar bunlar da başlıyor. 3 haftalık olduklarında artık tamamen böyle kendi aralarında oynar hale geliyorlar ve yavaş yavaş emeklemeye başlıyorlar. Emeklemeleri çok tatlı. Artık hareketlenmeler başlıyor. Bir aylık olduklarında da daha hızlı hareket etmeye başlıyorlar. Böyle paytak paytak yürümeye başlıyorlar. O oyunları da çok tatlı, güzel oluyor. Ve artık iyice hızlanmaya başlıyorlar bu süreçten sonra. Bir aylık olduklarında mama eğitimi, tuvalet eğitimi bunları veriyoruz. Bunları öğreniyorlar.
Bir aya kadar yavru kedilerin tuvalet ve mama ihtiyaçları anne kedi tarafından karşılanıyor. Anne kedi yavrularının tuvaletini yaptırıyor, yuvayı temiz tutuyor, işte emzirerek beslenme ihtiyacını karşılıyor ve yalayarak da temizlik ihtiyacını karşılıyor ve bunu bir ay boyunca gerçekten çok güzel yapıyor. Bu şekilde bir ay boyunca yavruların bakımını sağlıyor. Zaten bir aydan sonra da yavrular hem tuvalete hem mamaya başlıyorlar. Aynı zamanda da eğer anne ile beraber yavru bakıyorsanız anneyi de gözlemleyerek tuvalet, mama, temizleme gibi alışkanlıkları daha çabuk ve daha kolay ediniyorlar.
Bir aylık bu süreçte artık yavrular da kendine gelip oyuna başladıklarında anne onlara, yani 3. haftadan sonra başlıyor yavaş yavaş ve devam ediyor her geçen gün. Avlarını nasıl yakalaması gerektiğini gösteriyor. Bunu nasıl yapıyor? Yavruyu tutuyor, boğazını ısırıyor ve tekmelemeye başlıyor. Bununla alakalı videolar da var. İsterseniz bakabilirsiniz kanalımda. Avlanma, yani nasıl avlanması gerektiğini onu gösteriyor, öğretiyor. Ve gerçekten sonra da yavrular da kendi aralarında bunu yapmaya başlıyorlar birbirlerine. Boğazlarından ısırıyorlar, tekmelemeye başlıyorlar. Bu şekilde bir eğitim süreçleri geçiyor anne tarafından. Daha sonra zaten anne bunları yavaş yavaş yavruları ilgiyi kesiyor. Ve 3 aylık olduklarında tamamıyla anne yavruları bırakıp gitmiş oluyor. Yani doğal süreçte doğal gelişimleri bu şekilde ilerliyor. Yavrular 3 aylık olduklarında artık doğalda kendi başlarına yaşamaya anneleri tarafından bırakılıyor. Onlar da bu süreçte anneyle beraber zaten epey bir şey öğrenmiş oluyorlar.
Peki yavru kedilerimizin göz rengi ne zaman belli oluyor? Doğumdan 10 gün sonra göz kapakları açılıyor ve ilk renkleri mavi oluyor. Gözlerdeki bu mavilik bir aya kadar devam ediyor ve gerçekten çok tatlı bir mavi oluyor. Çok da yakışıyor yavrularımıza mavi göz. Bir aydan sonra yavaş yavaş gözde açılma meydana geliyor. Göz renginde açılma meydana geliyor. Sarı ve yeşil veya kahverengi gibi tonlara doğru değişiklikler oluyor. Kedimiz tam 3 aylık olduğunda da artık göz rengi karakteristik rengine kavuşuyor ve sabitleniyor. Yani 3 aylıkken kedinizin göz rengi belli oluyor. Yavru kedilerimizin cinsiyeti ne zaman anlaşılır? Nasıl belli olur? Yavru kedilerimizin cinsiyetini uzman kişiler erken dönemlerde anlayabilirler. Ben 2 haftalıkken anlayabiliyorum. 3 haftalıkken çok çok rahat bir şekilde anlayabiliyorum. Ama genelde 1 aylıkken anlayabilirsiniz, anlaşılabilir. Peki nasıl anlayacağız? Anüs dışkılarını yaptığı yer, anüsleriyle cinsel organları arasında bir mesafe varsa ve cinsel organları yuvarlak top şeklinde ise bu kedimiz erkek kedi. Anüsleriyle cinsel organlar arasında bir mesafe yoksa ve cinsel organları dik bir çizgi şeklinde ise bu kedimiz de dişi kedi oluyor. %100 doğru olmamakla birlikte benim de yavrularımda gözlemlediğim şöyle bir durum var. Eğer yavrunuz böyle iri ise, kiloluysa, yüzü yuvarlaksa bu kedi genelde erkek kedi oluyor. Ama yavrunuz biraz daha zayıf ve yüzü de böyle sivri üçgen şeklinde ise bu kedimiz de genelde dişi oluyor. Bir diğer söylenti de eğer kedileriniz üç renkli ise genelde dişi olabileceği yönünde. Ama tabii en belirgin anlama şey organlarına bakaraktan, yani anlaşılma durumu. Diğerleri %100 net olmamakla birlikte bu şekilde de anlayabilirsiniz.
Peki kedilerin zamanı nasıl geçer? Gün boyunca ne yaparlar? Birbirleriyle oynamayı çok seviyorlar. Gerçekten çok oyuncular, çok güzel oyunlar yapıyorlar. Keşfetmeyi çok seviyorlar, çok meraklılar. Genelde yani boş kaldıkları, hiç boş durmuyorlar yani. Sadece işte gördüğünüz gibi şimdi bu şekilde uyuyorlar. Uyuduktan sonra uyanıyorlar, tekrardan bir oynuyorlar, koşturuyorlar, zıplıyorlar. Sonra tekrar yoruluyorlar, tekrar uyuyorlar. Ama genelde günlerin büyük bir bölümü uyumakla geçiyor. Daha çok uyuyorlar. Bu şekilde hani uslu hayvanlar zaten. Çok fazla böyle aykırı hayvanlar değil, rahatsız edici hayvanlar da değil. Onların oyunları, uyurkenki onları izlemek. Yani hepsi ayrı bir insana huzur veren davranışlar. Çok güzel hareketleri var gerçekten. Kediler zaten hani bir severken, okşarken bile sizin ne kadar nötr elektriğiniz varsa çekip alıyorlar yani. İnanılmaz bir enerjileri var. İnanılmaz bir şekilde huzur veriyorlar. Çok huzurlu hayvanlar. Oyuncular oyunlarıyla hem sizi güldürüyorlar hem kendileri eğleniyorlar. Bu şekilde günleri oyunla, uykuyla ve beslenmeyle geçiyor. Böyle de büyüyorlar. Gönül ister ki tabii ki de bu yavruların hiçbiri sokakta kalmasın. Yani güzel insanlar tarafından sahiplenilsin. Herkes bu canlara bir yuva olabilsin. Veya işte yuva olamıyorsak bile hani olabilir, evimizde bakmak zor gelebilir. Hani alerjisi olan insanlar olabilir. Kolay değil ama en azından sokakta yaşayan bu canlara, yavrularımıza bir kaba bir su, bir mama hani bırakabilmek, onları görebilmek gerçekten çok güzel bir şey olurdu. Çok güzel bir davranış olurdu ve biz insanoğluna yakışan en büyük davranışlardan biri olurdu bence. Çünkü bu dünyaya sadece biz gelmedik. Bu dünyayı onlarla birlikte yaşıyoruz. Birçok canlı var. Ama bu canlarım çok tatlılar. Yani hepsi, yani köpekler de aynı şekilde. Ama köpekler biraz daha cüsseli ve iri oldukları için kendilerini koruyabiliyorlar. Ama kediler öyle değil. Yani köpeklerden bile kaçıyorlar, saklanıyorlar. Çok sevimliler, çok güzel hayvanlar, huzur veren hayvanlar. Bakın ne güzel birbirlerine sokuldular, uyuyorlar. Lütfen hani bilmiyorum, bu videoyu izliyorsunuz. Belki ilk defa bir kedi videosu izliyorsunuz. Belki kedileri çok seviyorsunuz, çok haşır neşirsiniz. Ama lütfen yani etrafımızdaki, sokaktaki canlıları, yaşayan canlıları unutmayalım. Onlara bir kap, bir mama, mama koyamıyorsak bile, sadece sularını koysak bile, o bile onlar için büyük bir kolaylık olacak. Çünkü kediler sürekli kendilerini yalayarak temizledikleri için suya çok ihtiyaç duyuyorlar. Hani aç kalabiliyorlar, açlığa belli bir süre dayanabiliyorlar ama susuzluğa hiç dayanamıyorlar. Su onlar için gerçekten çok önemli. En azından bir kaba su koymayı ihmal etmeyelim, onlara bırakmayı ihmal etmeyelim.
Hani kedilerin gelişimleriyle alakalı da şu an aklıma gelenler bunlar. Hani bir yere yazılı bir metinden okumuyorum. Direkt şu an sizinle sohbet edasıyla konuşuyorum aklıma gelenleri. Ama sormak istediğiniz farklı konular, farklı mevzular olursa yorumlar kısmında yazın. Ben size yardımcı olurum. Bildiğim kadarıyla anlatırım her şeyi. Bu yavrular canlarım da gördüğünüz gibi mışıl mışıl uyuyorlar. Şimdilik söyleyeceklerim de bu kadar. Sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.